Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel çiçek modeli yaptım ve sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bakın şu şekilde yaptım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeniler, yorumlar yapmanızı ve zile de basmanızı isterim. Hazırladığım, yaptığım paylaşımlardan haberdar olmanız için. Evet arkadaşlar, bakın bir çiçek modelimi yaptım. Daha sonra ara model olarak bunları yaptım. Şimdi ise bir tane daha ara modeli yapıp yine çiçek modelimi yapıp sonlandıracağım. Evet, iki tane zürafa boş bırakıyorum. Üçüncü zürafama ise iğnemi ve ipimi geçirip köşede sabitliyorum. Burada 4 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Şimdi pırpırlardan sondaki pırpırımın içine iğnemi ipimi geçirip yukarıda sabitliyorum. Daha sonra yandaki pırpırıma, yani zürafa yapa yapa baş tarafa geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada ise küçülterek gidiyoruz. Mesela şu ilk zürafamın içine sıkı bir şekilde sabitliyorum. Daha sonra diğerine normal zürafa yapıyorum. Küçülterek gitti. 4 pırpırdan bakın şu anda ilk 3 zürafaydı. Şimdi 2 zürafa kaldı küçülttüğümüz için. Bir daha küçültüyoruz. Yani sıkıyoruz ve bir zürafa kalıyor şimdi. Küçülte küçülte gittiğimiz için sonuç olarak da bir zürafamız kaldı. Ve son olarak en üstteki zürafamın içine de iğnemi ipimi geçirip yukarıda sabitliyorum. Daha sonra kendi zürafasının içine değil, bir sonraki zürafanın içine iğnemi ve ipimi geçirip şurada ayarlayarak sabitliyorum. Evet, bakın şu şekilde ara modellerim tamamdır. Şimdi ise 5 tane zürafa yapıp çiçek modelime geçiyorum. Yaprağıma zeminle hazırlayacağım arkadaşlar. 2 3 4 5. Arkadaşlar 5 tane zürafa yaptım ve 6. zürafamı ise bir boşluk bırakıp diğer zürafaya batacağım. Çünkü zemin modelim biraz geniş olacak. Evet, şu şekilde battım geniş bir şekilde. Sonra bunun içinden iğnemi ipimi geçirip köşede sıkıştırdım. Şimdi ise geliyoruz bu yapraklardan yapmaya. Bakın. 5 tane pırpır yapıyorum öncelikle. Biraz büyük olacak pırpırı. Çok değil de. Evet, 1, 2, 3, İpim çıktı arkadaşlar. Evet, ipimi taktım ve devam ediyorum. 4. Çok uzun oldu bu. Biraz gevşetiyorum ve ayarlıyorum. 4 ve 5. Allah Allah, yine çıktı. Neyse. Bunu da sıkıştırayım. 5 pırpırımı yaptım. Evet arkadaşlar, 5 pırpırımı yaptıktan sonra geliyorum. Yine az önceki ara modelde yaptığım gibi yaprak yapıyorum. Küçülterek gidiyorum. Öncelikle pırpırlarımın üzerinden zürafa yaparak baş köşemize geliyoruz. Ve geldik. Şimdi ise bir sonraki zürafamın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum. Yani küçülmüş oluyor. Daha sonra yine zürafa yapıyorum. Evet, yine bakın küçültüyorum. Şuraya zürafamın içine sıkı bir şekilde sabitliyorum. Burada yine zürafa yapıyorum.
Sonra yine küçültüyorum. Yani ilk zürafamın içinde sabitliyorum. Evet. Geliyorum. Son defa bakın yaptım. Ve geliyorum şu tepede iğnemi ipimi takıp yine sabitledim. Şimdi ise şu zürafalarımın her birine bata bata bakın birazcık da zürafa yaparak iniyorum belli olacak şekilde. 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi ise geliyorum şu alttaki ipimin içine iğnemi ipimi geçirip şurada sabitliyorum. Burada iki tane pırpır yapacağım. Şu boyda olacak. Diğer pırpırlarımın boyunda yani. Bir yine çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci pırpırımı da yapıyorum ve diğer dağ modelimi, yaprağımı da aynı şekilde yapıp üst modelime geçeceğim. Evet, ben diğerini yapıp daha sonra beraber üst modele geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yaprak modelim bitti ve şimdi ise çiçeği için ipimi taktım ve ilk pırpırımın içine taktım. Daha sonra ikinci pırpırımın içine takıp bir zürafa oluşturuyorum. Bunun içinde iki ipimi takıp baş köşede sıkıştırıyorum. Burada 7 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 7 pırpırdan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 7 pırpırımı yaptım. Daha sonra ilk pırpırımın içine ipimi sabitledim. Şöyle pırpırlarımın tepesine zürafa yaparak baş tarafa gideceğiz. Her pırpırımın başına zürafayı ayarlayıp sabitleyip başa döneceğiz. Evet arkadaşlar, geldim zürafa yaparak baştaki pırpırımın içine. Daha sonra şu ilk zürafamın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum. Burada <clears throat> sinek kanadı yapıyorum.
İlk zürafamın içinde sinek kanadımı yaptım. Diğer zürafamın içine iğnemi ipimi geçirip şöyle zürafayı ayarlayacak şekilde, ipimi ayarlı olacak şekilde sabitledim. Burada da sinek kanadı yapıyorum. Her bir zürafa arada bir sinek kanadı yapıyorum. Şimdi ise diğer zürafamın içine bu şekilde sona geliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın sinek kanatlarımı yaptım ve şimdi ise diğer rengime geçiyorum. Bu ipimi şu orta kısımda, yani altta sabitleyeceğiz. Öncelikle biraz arkaya gelecek şekilde sabitleyelim. Daha sonra ortadaki 3 pırpırımın içine, başlarda 2 tane pırpır boş bırakacağız. Ortadaki 3 pırpırımın içine, pardon, öncelikle arkadaşlar şuradan ipimi alıyorum. Sonra ortadaki 3 pırpırdan ilkinin içine iğnemi geçirip şu alttan geriye çekiyorum. Evet, şu şekilde. Daha sonra hemen yanındaki pırpırımın içinden iğnemi ve ipimi geçirip şuradan getiriyorum. Sonra bir kenardakinin, evet, bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ise birer kat daha gidiyorum ben üstlerine. Evet, geliyorum yine en son yaptığım pırpırın içine. Bakın şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle geçtim. Daha sonra geriye alttaki zürafamın içinden geliyorum. Daha sonra bu pırpır var ya, ikinci ortadaki, yani onun içinden ipimi geçirip Tam üstüne gelecek ip. Evet. Alttan, yani alttaki yuvamın içinden geriye geliyorum. Son olarak ise ilk yaptığım pırpırımın içinden ipimi geçirip alttaki yuvadan çıkarıyoruz. Ve bu şekilde aradaki modelim, yani bir renk katmış oluyorum. Evet arkadaşlar, bakın ortadaki rengi, sarı rengim bitti. Daha sonra geliyorum yine şu pırpırımın içinden gidiyorum arka tarafa. Evet, şu arka tarafta şurada iğnemi şu aralardan, yani yaptığım modelin altından geçirip alt tarafta sıkıştıracağım arkadaşlar. Biraz sıkı olduğu için zorlandık. Evet, şurada sıkıştırıyoruz ve şu köşeye doğru getiriyorum ipimi. Bakın şöyle sıkıştırdım. Evet arkadaşlar, daha sonra ise arkadan hemen şu zürafamın içine, aradaki zürafamın içine sabitledim. Evet, daha sonra bakın ikinci zürafanın içinde sinek kanadını yapmam için ise şu ipimi arka taraftan atıyorum ve yine sabitliyorum. Burada da sinek kanadı yapıyorum. Burada sinek kanadımı tamamlıyorum.
Ve üçüncüye yine aynı zürafamın içine iğnemi geçirip şu ip arkada olacak şekilde geçirip sıkıştırıyoruz. Yine aynı her arada sinek kanadı yaparak sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimin sonuna geldim. Ve arkadaki şu sarı renk ipim vardı ya, yukarıya çıkardığım, işte onu kesip yakabilirsiniz. Arkası da kötü gözükmesin diye. Evet, şu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.